Selam millet. Bugün sizlerle beraber PLS'ye devam ediyoruz sizin isimlerinizle beraber ve Menemen Spor'a karşıyız. Alex Everson biliyorsunuz ki 79. dakikada yediğimiz golden sonra yine gol atmıştı. Yine yediğimiz golden sonra Mustafa Muhammed sinirlenip gol atmıştı. İşte o en sevdiğiniz sahneymiş. Onu öğrendim. Hatta onun hakkında arkadaşım edit yapmış. Onun için çok teşekkür ederim ona. Ve şimdi maça başladık. James, Harry, pası Oliver. Mustafa Muhammed engelledi gibi yapıyor. Ömer Bayram baktı kaleye. Savunma. Oscar galiba. Roberts. Dikkat. Rodriguez. Rodriguez pası James. Harry. Eyvah Robert. Robert Saja Boy. Saja Boy. Alex Emerson. Mustafa Muhammed. Haydi Muhammed. Mustafa Muhammed. Baktı kaleye vurdu Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed aman Allah'ım. Menemen Spor'u eziyoruz. 1-0 O'Brien, Robert, Harry. Harry. Mustafa Muhammed'e çalım atmaya çalıştı. Kaleciye Oliver'e verdi. Mustafa Muhammed'e çarptı ama James'te kaldı. Şimdi atağa çıkıyor Menemen Spor. Robert Victor Nelson alıyor. Victor Nelson verdi Kazım. Kazım Yağız. Alex Emerson. Haydi Alex Emerson. Alex Emerson verdi Mustafa Muhammed'e. Mustafa Muhammed ikinci gol mü geliyor? Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. 21. dakika Mustafa Muhammed. Alex Emerson'un pası galiba, dur bir dakika. Orayı unuttum. Alex Emerson'un ya da Kazım Yağız'ın pası Mustafa Muhammed'in golü Oscar. Stel. Aman. Harry. Ya yine kalecilerine veriyorlar. Oliver. Uzun pası. Ama Victor Nelson aldı. Sadece Boy. Boy. Mustafa Muhammed. Alex Emerson'dan koşu var. Alex Emerson ah be. Oscar aldı. Oscar. James. Robert. O'Brien. Robert pası. Rodriguez. Ya aga birbirleriyle paslaşıyorlar, biz izliyoruz. Rodriguez. Dikkat. Burak ah be. 2-1. Çok kötü gol yedik.
Çok kötü gol yedik. 2-1. Farkı 1'e indirdiler. Alex Everson, Mustafa Muhammed'den Ömer Bayram, Alex Everson, Alex Everson, Alex Everson. Oy! Acır mı Alex Everson? Affeder mi affetmez. Alex Everson! Alex Everson yine sinirli adam. Adam yine sinirli, yine atacağı geldi. Adam yine sinirli, yine atacağı geldi. 3-1. Adam yine sinirlendi usta. Bu ne, adamı sinirlendire sinirlendire gol yiyorsunuz. Oscar, Alex Everson kapamadı. Stel. Ya Robert. Dikkat. Boy koş. Boy aldı. Bak. Lan degaj atmaya çalışıyorum ben. Ne yapıyorsunuz? Marcao, Dilaver Esenov. Verdi Mustafa Muhammed'e. Mustafa Muhammed. Ara pasını düzgün veremedi Romanov. Roberts veremedi. Kazım da o galiba. Yok, Kutay Koza dokundu. Ve ilk yarı bitiyor. 3-1. Mustafa Muhammed. Dilaver Esenov. Verdi Alex Everson'a. Alex Everson. Alex Everson geçti rakibini. Alex Everson. Alex Everson. Alex Everson vurdu kaleci. Kaleci. Ama sadece Boy. Atak devam ediyor. Boy. Boy. Sadece Boy. 49. dakika 4-1 yaptık. Gol show. O'Brien santrayı yapacak. Neyse beyler, ben gol olduğunda ya da maç bittiğinde geleceğim yine. Beyler ikinci gol de yedik. Çok kötü gol. Görüyorsunuz. İşte Marka engelleyemedi. Kolayca golü buldular. 4-2. Fark 2. Alex Everson. Alex Everson yine yapacak yapacağını. Alex Everson. Gol mü geliyor? Alex Everson 5-2. 5-2 oldu. Gol şov yapıyor. Alex Everson yine yaptı yapacağını. Yine gol attı. Yine atacak yine. Oscar. Romanov. Stel. Victor Nelson aldı. Victor Nelson verdi. Alex Everson yine yapacak mı yapacağını. Mustafa Muhammed oynadı. Ömer Bayram'dan. Mustafa Muhammed'e, Mustafa Muhammed verdi Dilaver Esenov. Dilaver Esenov'dan koşu var. Dilaver Esenov. Dilaver Esenov yine çalımları mükemmel. Dilaver Esenov. Dilaver Esenov. Dilaver direkt. İlk golü atacaktı. Yine çalımlarıyla beraber mal etti adamları. Ama golü atamadı. Romanov, Oliver, Harry. Çalımı Mustafa Muhammed'e, Oliver.
Rodriguez. Marcao. Mustafa Muhammed. Verdi Alex Emerson, yine yapacak yapacağını yoksa. Alex Emerson verdi Ömer Bayram. Ömer'den Patrick Van Aanholt. Patrick Van Aanholt. Ah be, ah be olmadı. Kutay Koza. Haydi. Van Aanholt. Mustafa Muhammed ama Ömer Bayram. Kazım Yağız kaleci. Ömer Bayram kaptırdı. Harry O'Brien. Robert. Evet beyler. Robert ilerliyor, yiyemeyelim. Sacha Boey. Burak Kavukoğlu'ndan degaj ve ilk maç bitiyor. Maç bitiyor beyler. 5-2 şov yapıyoruz. 11 puanla üçüncüyüz. Bu üçüncülüğü kapatacağız. Neyse, sonraki maça geçiyoruz. Eskişehirspor ile Galatasaray. Thiago santrayı yapacak. Dan Kaan galiba o. Marcel Sen Marcao verdi. Mustafa Muhammed, Alex Emerson, Alex Emerson sadece önünde bir rakip var ama kaptırdı. Ventel, Marcel, Lazarov, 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 Lazarov'dan çalıp Jonas ama Kazım Yağız izin verimi vermez. Alex Emerson şimdi geliyor. Alex Emerson, Alex Emerson, Alex Emerson, Alex Emerson, Edmilson. Kopya mı lan bu? Thiago. Kaan, Marcao ama Thiago. Aman aman out. Out. İlk şutlarında golü bulamadılar. Bu güzel bir şey. Victor Nelsson kısa oynuyoruz. Marcao verdi Mustafa Muhammed'e, hızlı atak oynuyoruz. Alex Emerson, Kazım Yağız, Kazım, Ömer Bayram, Mustafa Muhammed. Yine Kazım. Aralarımızda paslaşıyoruz. Kazım Yağız, Kazım Yağız, Kazım. Kazım hadi Kazım. Kazım Yağız, Kazım Yağız. 19. dakika Kazım Yağız atıyor. Kazım Yağız. Kazım. Helal olsun sana Kazım. 19. dakikada 1-0'a geçiyoruz. İlk golü Lazarov. Marcel.
Thiago. Kaan. Aman. Sam. Patrick Van Aanholt. Mustafa Muhammed verdi. Alex Emerson. Bir oyuncuyu oyundan çıkarmamız gerektiği gibi düşünüyorum. Alex Emerson. Alex Emerson sıyrılamadı. O kadar da rakibin içinden nasıl sıyrılsın adam. Thiago. Victor Nelson. Verdi Mustafa Muhammed. Alex Emerson, şimdi koşu var Alex Emerson'dan. Alex Emerson. Alex Emerson. Alex Emerson. Alex Emerson. 2-0-31'de koydu lan. Neyse beyler, ben burada durduruyorum. Gol olunca ya da maç bitince yine burada olacağız. Adamların salaklığına bakın. Bakın. Kaleci Burak burada kurtarıyor. Boş kaleye direği sıyırarak out atıyorlar. Böyle bir salaklık yok yani. Bakın profesyonel seviyede oynuyorum oyunu. Ama bunlar profesyonel değil. Şimdi Kazım Yağız her tarafına dikkat etti. Her tarafı geçti, içlerinden geçti ama Mertens'in içinden geçemedi. Alex Emerson. Haydi bir aşırtma koyarsın Alex Emerson. Aşırtmayla koydu Alex Emerson. Alex Emerson. Kaan kullanacak santrayı. Ulan Eskişehirspor. Ağlıyorsun. Ağlamayı kabullenmemek için hala oynuyorsun ya. Biliyorsun ki yeneceğiz. Şimdi 4-0 getirmeyelim yani. Çok fazla ağlıyorsunuz yani. Dilaver Esenov mal etsin diye pas attık. Lan Paul, bunun hesabını ödeyeceksin. Dilaver Esenov tarafından. Bir gün seni de mal eder. Merak etme. Marcel. Oo! Hocam kırmızı kart ya. Dilaver'e öyle müdahale mi yapılır? Mustafa Muhammed ya. Santos. Neymar da Silva Santos Junior. Evet. Haydi Dilaver. Dilaver Esenov. Uy. Uy. Paul bak seni de mal etti. Dilaver Esenov ya yeter ya. Direkler bırakmıyor Dilaver Esenov'u. Tamam herkese mal et. Et de. Neden gol atamıyorsun sen?
Victor Nelsson hesabını böyle verir. Marcel. Belli ki şut çekecek. Çekmedi. BurakK Kavukoğlu. Haydi bir degaj. Degaj geldi. Alex Emerson önde kaptı. Alex Emerson. Alex Emerson abi uzaktan denedik be. Alex Emerson sinirli. Sinirli olduğunda her zaman gol atar. Kazım ya sarı kart gördü. Adam ilk golünü attı, siz direkt sarı kartı gömdünüz ya. Ama çok geç kullandılar. 3-0 yeniyoruz. Evet beyler. Alex Emerson yine bal etti. Yine bal etmeli bir maç oldu. Ben direkt sonuca geçeceğim. Tamam mı?